Sevgili TV8 izleyenleri, 8'de Sağlık'ta şimdi konuğumuz diyetisyen Merve Yurday. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Bizler deyiz.
Bizler deyiz.
Teşekkür ederiz.
Malum pandemi dönemi hepimiz evlerde kalarak her birimiz kilo aldık. Beslenme, sağlıklı beslenemedik.
Bilinçsiz beslenerek.
Bu dönemde de evet en çok ihtiyacımız olan da aslında sizlersiniz, diyetisyenler, yani gerçekten de öyle. Peki Merve Hocam, metabolizma nedir? Öyle başlayalım.
Şimdi toplum algısı olarak insanlar kilo vermeye çalışırken metabolizmalarının hızlı olmasını istiyorlar. Bunun için de metabolizmayı hızlandıracak şeyler tercih etmek gerekiyor. Metabolizma bütün vücut fonksiyonlarımızın çalışması için gerekli bir mekanizmadır aslında. Biz metabolizmayı iki kısımda inceleriz. Anabolizma yapım kısmıdır, yapım metabolizmasıdır. Besinlerden dokuların yapım işlemini içerir esasen. Bir de katabolizma olarak inceleriz. Katabolizma da yıkım metabolizmasıdır. Besinlerin yıkımı sürecini içine alır. Metabolizmayı aslında hiç durmadan hareket eden bir mekanizmaya benzetebiliriz. Bu mekanizmanın da çalışması için, vücudun fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için bir enerji sarf etmesi gerekir. Biz bu enerjiye bazal metabolizma hızı deriz.
Peki bazal metabolizma hızı nedir?
Bazal metabolizma vücudun fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için sindirim, dolaşım gibi fonksiyonların ve organların işlevlerini tamamlayabilmesi için harcadığı enerjidir. Bir de buna fiziksel aktivite eklendiği zaman biz bazal metabolizma hızımızı bulmuş oluruz.
Peki yetişkin bir bireyin ortalama enerji ihtiyacı nedir?
Şimdi her bireyin enerji ihtiyacı farklılık gösterir. Ancak bazal metabolizma hızı, fiziksel aktivite hızı ve bir de besinlerden gelen, besinlerin termik etkisiyle oluşturulan enerji bizim total enerjimizi belirler. Yapılan çalışmalarda besinlerin termik etkisiyle ortaya çıkan enerjinin %5, total enerjinin %5, %10'unu içerdiğini görüyoruz. Yani iş aslında bazal metabolizma hızında, biraz da fiziksel aktivite hızında diyebiliriz.
Peki metabolizma hızını etkileyen faktörler nelerdir?
Şimdi metabolizma hızını etkileyen faktörlerin en önemli belirleyicisi kas dokusudur. Kas dokumuz ne kadar fazla ise metabolizmamız o kadar hızlı çalışır. Şimdi kas dokusu fazla dediğimiz zaman devreye hemen akıllara şöyle bir soru geliyor. İşte erkeklerin kas dokusu kadın bireylerden fazla, o zaman onların metabolizması daha hızlı çalışıyor. Evet, doğru diyebiliriz bu düşünceye.
Düşünceye.
Erkeklerin kas cüssesi, kas kütlesi bizlerden daha fazla olduğu için metabolizma hızları da doğru orantılı olarak daha hızlıdır.
Peki metabolizmanın hızını arttırmanın yolları nelerdir? Yani nasıl arttırabiliriz metabolizmayı?
Şimdi metabolizma cinsiyete, yaşa, tükettiğimiz besinlere, alışkanlıklarımıza, fiziksel aktivitemize, hormonal dengesizliklere, yani işte gebelik, emziklilik gibi durumlara bağlı olarak değişkenlik gösterir. Arttırmanın da tabii farklı yolları vardır. Kas dokusunun çok önemli olduğunu söylemiştim. Evet, bizim için en belirleyici özellik kas oranıdır. Kas oranı da arttırmak için egzersiz bu yolda izleyeceğimiz en önemli adımdır. Kas kütlesini korumak ve var olan kas kütlesini korumak ve kas kütlesini arttırmak adına egzersiz yapmamız gerekir. Egzersizin dışında da protein tüketimi, kaliteli protein tüketimi, su tüketimi, dengeli, yeterli beslenmek, ara öğün muhakkak yapmak, ana öğünleri atlamamak, uyku düzeni ve bazı besinlerin de tabii ki aktif rolü bulunmaktadır.
Peki egzersiz vakti ve türü metabolizma açısından bir önemi var mıdır?
Şöyle, egzersiz, şimdi şöyle anlatabilirim. Danışanlarım bana her zaman soruyorlar. Özellikle rakam olarak tartıya çok takılmış durumdalar. Ben de onlara hep şunu söylüyorum. Yani tartıdaki rakama takılmaktan ziyade bizim takılmamız gereken rakam kas yüzdemiz ve yağ yüzdemizdir. Şimdi kas yüzdemiz ne kadar fazla ise metabolizmamız o kadar hızlı çalışır ve bizim tartımız aynamız olmalıdır diyorum. Aynaya baktığımız zaman zaten istediğimiz kas kütlesine sahipsek daha fit bir görüntü ortaya çıkıyor. Şöyle de söyleyebiliriz, bu kas yüzdesini arttırıp yağ yüzdesini azaltmak adına muhakkak direnç, ağırlık, güç antrenmanları, güç egzersizleri yapmamız gerekir. Bu egzersizleri de kardiyo egzersizleriyle eş zamanlı yaptığımız zaman yağ yakımımız da daha hızlı artacaktır. Özellikle şunu tavsiye ediyoruz bizler. Kardiyo egzersizlerini aç karnına, güç, direnç, ağırlık egzersizlerini tok karnına yapmalıyız.
Yani ağırlık sporundan bahsediyoruz. Yani mesela ağırlık çalışımı aç karnına yapmayalım, ben daha tok karnına. Doğru anlıyorum değil mi?
Evet, tok karnına yapalım diyorum.
Tamam.
Yani vücudu bir enerjiyle besleyelim ki yapacağı antrenmana kendisini hazırlamış olsun ve vücuttaki var olan kas kaybını önlemiş olalım diye.
Güç gerektiren özellikle. Peki su hayatımızdaki en önemli faktör. Dolayısıyla günlük su tüketimimizi nasıl hesaplamamız gerekiyor? Çünkü çok çeşitli veriler var. 2 litre, 3 litre, çok söylem var bu anlamda.
Su bizim fonksiyonlarımızı gerçekleştirmemiz için tüketmemiz gereken çok değerli bir sıvı. Kilogram başına 30 milim olacak şekilde biz hesaplamalarımızı yapıyoruz. Ancak yapılan çalışmalar bize şunu gösteriyor.
2 litrenin altına düşmediğimiz zaman su tüketiminde metabolizma hızımız yaklaşık %5 ila 10 civarında daha hızlı çalışıyor. Bu da yani hiç azımsanacak bir rakam değil aslında. Su tüketimine çok önem vermemiz gerekir. Bir de şuna değinmek istiyorum. Şimdi biz egzersizi söyledik ama protein tüketimi de bizim için çok önemli. Özellikle kaliteli protein, yeteri kadar protein tüketmek metabolizma hızını arttırır. Çünkü kaslar proteinden beslenirler. Kas yoğunluğunu arttırmamız için muhakkak protein tüketmemiz gerekir. Tercihimiz de proteinde kaliteli proteinler olmalıdır. Özellikle et, tavuk, balık grubu, süt ve ürünleri grubu, yine yumurta, yani yumurta zaten kalite olarak anne sütüyle bizim neredeyse eşdeğer tuttuğumuz bir besin. Ve direkt kasların içerisine etki ettiği için muhakkak tercih edilmeli. Günlük protein ihtiyacımızı da yaklaşık total enerjimizin %15-20'si kadar olmasını biz tavsiye ediyoruz.
Peki doğru uyku saatinin metabolizma üzerindeki etkisi ne kadar ya da nedir?
Şimdi uyku da bizim için çok önemli. Yani metabolizma hızını arttırmamız için düzenli uyku bizim için çok önemli. Biyolojik saatimizi baz aldığımız zaman yapılan çalışmalar bize 11 ila 3 arasında en kaliteli uykunun sağlandığını söylüyor. Daha doğrusu şöyle anlatabilirim. O esnada vücutta salınan iki tane hormon var. Büyüme hormonu ve melatonin hormonu. Bu hormonlar sayesinde vücudumuz daha kaliteli uyku gerçekleştiriyor ve metabolizma hızımız daha iyi aktivitesini sağlıyor. Bunun dışında yeteri kadar uykumuzu almazsak yaklaşık 7-8 saat kadar uyumamız öneriliyor. Vücuttaki açlık iştahı devreye giriyor. Yani grelin dediğimiz hormon devreye giriyor ve grelin hormonu bize tok hissetmemizi sağlayacak leptin hormonunu baskılıyor. Bu sebeple de daha çok yeme ihtiyacı duyuyoruz ve açlığımızı daha çok hissediyoruz. Bu da bize aslında yeteri kadar uyumadığımız zaman metabolizmamızın yavaş çalıştığını göstermiş oluyor.
Peki çok özel bir soru sormak istiyorum arada.
Tabii buyurun.
Hani uyku uyumuyoruz, acıkıyoruz. Peki o sırada yemezsek kilo veriyor muyuz?
Şimdi şöyle, yeterli ve dengeli beslenmek bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
Ben kahvaltıyı geç yapayım, o sırada işte yemeğim kilo almamış olurum gibi bir toplum algısı var ama ne yazık ki böyle değil. Vücut kendisini uykuda zannediyor ve kalkar kalkmaz aslında kahvaltı yapmamız metabolizmamızı canlandırmamız anlamına geliyor. Yani sorunuza cevap verecek olursam aç kaldığımızda kilo vermiyoruz.
Hmm.
Sık sık
Az az mı yiyoruz?
mutlaka evet 3 ana öğün, 2 ya da 3 ara öğün yapmamız bizim için çok kıymetli. Şöyle bir şey algılıyor vücut.
Bana enerji gelmiyor. Ben var olan enerjiyi koruyayım. Yani kendisini bizim kıtlık metabolizması dediğimiz bir metabolizma içerisine çekiyor ve var olan enerjiyi korumaya çalışıyor. Korkuyor da diyebiliriz. Bunun sağlanmaması için az az da olsa sık sık vücuda enerji vermemiz gerekir.
Peki hocam şunu sormak istiyorum. Çok kullandığımız bir cümledir aslında. Doğru bilinen yanlışlar. Bu durumda doğru bildiğimiz yanlışlar nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim.
Şimdi doğru bilinen çok yanlış var aslında. Ama şöyle söyleyebilirim. Düşük kalorili diyetler şu an çok gündemde. Düşük kalorili diyetler, işte smoothie'ler, şok diyetler vesaire yaptığımız zaman hızlı bir şekilde kilo vereceğimizi zannediyoruz. Evet, verebiliriz. Vücut suyunu atabilir. Ancak kas kaybedeceğimizi hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Çünkü herkesin diyet listesi kendisine özel olmalı. Bütün fonksiyonlarımız birbirimizden farklıyken diyet listemiz nasıl aynı olabilir? Bunun dışında yine internette çok fazla diyet listeleri var. Genel geçer diyet listeleri internetlerde çok fazla ama bilmemiz gereken şey şudur ki bize uygun olmayan diyet listeleri metabolizmamızı yavaşlatabilir.
Peki çok teşekkür ederiz güzel bilgiler için.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan çok sağ olun.
Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, konuğumuz diyetisyen Merve Yurday'dı ve kendisi bize doğru metabolizma nasıl çalışır bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizden ayrılmayın.